Merhaba gençler, ben Sevilay Öğretmen. Bugünkü Türkçe dersimizde konu çalışma soruları ile devam ediyoruz. Yine konu çalışma sorularında ses bilgisi sorularını çözeceğiz sizlerle. Sorularımıza geçelim isterseniz. İlk olarak alıştırmalar yapalım isterseniz. Aşağıdaki cümlelerde geçen sözcüklerde ünlü düşmesi, ünsüz yumuşaması, ünsüz benzeşmesine uğrayan sözcükleri bulalım. Gerçekleşen ses olaylarını yazalım. İlk cümlemiz okuduğu kitabın özetini çıkarmış. Buraya baktığımız zaman kalemi değiştirerek devam ediyorum. Okuduğu sözcüğünü de okumak olduğunu biliyoruz. Buradaki K ünsüzü yumuşayarak G ünsüzüne dönüşmüş. Yine kitabın sözcüğü aldığı ekle birlikte kitap sözcüğü P sert ünsüzü B ünsüzüne dönüşmüştür. Recep İvedik İvedik'i ailecek seyrettik derken İvedik sözcüğü özel isim olduğu için herhangi bir yumuşama gerçekleşmez. Ailecek dediğimizde kelimede herhangi bir ses olayı yok. Seyrettik derken kelime kökü neydi? Seyir. Seyir ettik şeklinde, yani birleşmiş sözcük. Arada i sesinin düştüğünü görüyoruz. Bebeğin alnından ter damlıyordu derken bebeğin kelimesinin kökü bebek olduğuna göre K sesi yumuşayarak G sesine dönüşmüş. Alnından derken kelime kökü neydi? Alın. Yani I sesi düşerek ünlü düşmesi olmuştur gençler. Terde herhangi bir şey yok. Damlıyordu derken kelime kökü neydi? Damla. Yani ünlü daralması olduğunu mutlaka görüyoruzdur. Damla ıyordu şeklinde A sesi I'ya dönüşmüştür. Sınav sonucu açıklanınca çok şaşırdı derken sonuç kelimesi aldığı ekle birlikte sonucu şeklinde karşımıza çıkmaktadır. Yine ırmaktan diğer bir örneğimiz ırmaktan yavaşça geçtik cümlesinde ırmaktan sözcüğünde dikkatinizi çeken unsur iki sert ünsüzün yan yana gelmesi. Yani sert ünsüz benzeşmesi dediğimiz ya da sertleşme dediğimiz olay. Irmaktan D sesi T sesine dönüşerek sertleşmiştir. Yine yavaşça kelimesinde C sesi Ç sesine dönüşmüş, sertleşme gerçekleşmiştir gençler. Yine geçtik kelimesinde D sesi T sesine dönüşerek sertleşmiştir. Bir diğer sayfamıza geçerek devam ediyoruz.
Birinci soru. Aşağıdaki sözcüklerin hangisinde d eki getirildiğinde ses olayı gerçekleşmez? Şimdi karşımıza çıkan ilk soruyla başlıyoruz. Yık kelimesi d ekini aldığı zaman yıktı şeklinde sertleşme olur. Sat kelimesi yine d ekini aldığı zaman d sesi t sesine dönüşerek sattı şeklinde karşımıza çıkar. Al kelimesi aldı dediğimiz zaman ses değişimine uğramaz. Bak kelimesi yine aynı şekilde D sesi T sesine dönüşerek sertleşir. Yani bu durumda cevabımız Ceyhan gençler. İkinci soru. Onun kalbini kırdıkça sen de mutlu olamazsın cümlesinde görülen ses olayları hangi seçenekte doğru sırayla verilmiştir? Onun kelimesinde bir ses olayımız yok. Kalbini altını çiziyoruz. Yine kırdıkça kelimesinin altını çiziyoruz. Kalp, kalbini kelimesinin kökü neydi? Kalp. Aldığı ekle birlikte P ünsüzü B'ye dönüşmüş gençler. Yine kırdıkça kelimesi iki sert ünsüzü yan yana görüyoruz. Yani kırdık C eki Ç sesine dönüşerek sertleşmiştir gençler. Bunlara dikkat ediyoruz. Yani arayacağımız şey ünsüz yumuşaması ve ünsüz benzeşmesidir. Doğru cevap Ceyhan. Bir diğer sayfaya geçerek devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ünlü düşmesi örneği yoktur? İlk örneğimiz bizim sabrımızın da bir sınırı vardır derken sabrımız kelimesinin kökü sabır olduğunu biliyoruz. Aradaki ı sesi düşmüştür. B seçeneğinde bu sınava katılamayacağını bir dilekçeyle arz etti derken herhangi bir ses olayına rastlamıyoruz. C seçeneğinde ödülü kazanamayınca kahrolmuştu derken kahır olmuştu sözcüklerinin birleşmesi olduğuna göre birleşirken ı sesi düşmüştür, kahrolmuştu şeklinde karşımıza çıkar. D seçeneğinde takdir almakla yine ailesinin göğsünü kabarttı derken göğsünü kelimesinin kökü göğüs olduğuna göre aldığı ünlüyle birlikte ü sesi düşmüştür gençler. Cevabımız Ceyhan, dikkat ediyoruz. Bir diğer soruyla devam ediyoruz. Dördüncü soru. Soru öncülünü okuyarak sorumuza geçelim. Numaralanmış kelimelerde görülen ses olaylarının hangisinin eşleştirilmesinde yanlışlık yapılmıştır? Yanlış olanı buluyoruz. Birinci seçeneğimiz yaklaştıkça. Ünsüz benzeşmesi demiş. İki sert ünsüzü yan yana görüyoruz. Zaten direkt ünsüz benzeşmesi deriz. Yani C sesi Ç sesine dönüşerek sertleşmiştir. Ünsüz benzeşmesine uğramıştır gençler. Destekçi derken yine iki sert ünsüzü yan yana görüyoruz. C sesi Ç sesine dönüşmüştür. Burada o ünsüz yumuşaması yoktur gençler.
Aklımız sözcüğü ünlü düşmesi demiş. Aklımız kelimesinin kökü neydi? Akıl. Aldığı ekle birlikte ünsüz düşmesine uğramış. Doğrudur gençler. Çoğunda derken yine ünsüz yumuşaması demiş. Kelimenin kökü neydi? Çok. Yani aldığı ekle birlikte ünsüz yumuşamasına uğramıştır. Bu durumda doğru cevabımız B şıkkı 2 seçeneğidir. Diğer sayfamıza geçiyoruz. Aşağıdaki kelimelerin hangisinde ünlü düşmesi olmamıştır? Tek tek kelimelerimizi inceleyelim. A seçeneği emrinde derken kelimenin kökü neydi? Emir. Yani ünlü düşmesi var mıdır? Evet. İ sesi düşmüş aldığı ekle birlikte. Neslimiz kelimesinin kökü neydi? Nesil. Aldığı ekle birlikte i sesi düşmüş. Kaybetti derken kayıp ve etmek sözcükleri birleşmiş. Aradaki ı sesi düşmüş gençler. Şehirlere derken herhangi bir ses değişimi yok. Ama şehre deseydim olurdu. Şehirleri şıkkı doğru cevap. Herhangi bir ünlü düşmesi yoktur gençler. Bir diğer örneğimiz 6. 6. sorumuz. Çilek sözcüğüne aşağıdaki eklerden hangisi getirilirse kelimede ünsüz yumuşaması olur. Yani getirdiğimiz ek ünsüz yumuşamasına neden olacak. Çileğiniz derken K sesinin yumuşak G'ye dönüştüğünü, çok pardon gençler, çileğiniz. İlk seçenekte buluyoruz. Çilekler derken herhangi bir ses değişimi yok. Yine çilekteki derken herhangi bir ses değişimimiz yok. Çilekçiden derken yine ünsüz yumuşaması yoktur gençler. Doğru cevabımız Adana. Bir diğer sayfamıza, bir diğer sorumuza geçiyoruz. Aşağıdaki kelimelerden hangisinde ünsüz türemesi vardır? Birinci örneğimiz Adana. A şıkkı yumuşatmak sözcüğünde herhangi bir ünsüz türemesi yoktur. Sabretmek kelimesinde ünlü düşmesi, affetmek kelimesine baktığımızda af ve etmek kelimeleri birleştiği için arada F sesi türemiştir gençler. Bunu burada bir kenara bırakalım. Dolapta sözcüğünde yine ünsüz türemesi yoktur. Doğru cevap Ceyhan. Bir diğer sorumuz. Aşağıdaki kelimelerden hangisinde ünlü türemesi vardır? Kelimelerimizi inceleyelim. A şıkkı tutmak sözcüğünde herhangi bir ünlü türemesi yok. Bıkmak sözcüğünde yine herhangi bir ünlü türemesi görmüyoruz. Biricik derken bir ve cik kelimeleri birleşirken arada i ünlüsünün türediğini fark ediyoruz gençler. Yine bakalım sevmek kelimesinde herhangi bir ünlü türemesi yok. Doğru cevabımız Ceyhan. Bir diğer sorumuz. Umuz eki aşağıdaki kelimelerden hangisine eklenirse ünlü düşmesi meydana gelir. Tek tek ekleyelim. Boyun, umuz derken boynumuz şeklinde ünlü türemesini görüyoruz. Konuğumuz derken yumuşama olacak.
Sorunumuz derken bir ses değişimi yok. Sonucu derken Ç sesi C sesine dönüşecek, yani yumuşama meydana gelecek. Doğru cevap Adana şıkkı gençler. Bir diğer sayfamıza geçiyoruz. 10. sorumuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde boşluğa getirilecek dolap sözcüğünde ünsüz yumuşaması gerçekleşir? Alt kattaki dolapta derken ünsüz yumuşaması değil sertleşmesi vardır gençler. Çivi ve tornavida olması lazım. Bir diğer cümlemiz. Yeni yapılan dolapların derken yine bir ünsüz yumuşaması görülmemektedir. Diğer seçeneğimize geçtiğimizde aldığımız sebze ve meyveleri dolaba derken burada P sesinin B sesine dönüştüğünü görüyoruz. Diğer örneğimize bakalım. Bizim mahalledeki dolap çıya derken herhangi bir ses değişimi yoktur. Yani doğru cevabımız Ceyhan gençler, dikkat ediyoruz. 11. sorumuz. Aşağıdaki dizelerin hangisinde altı çizili sözcük ünlü düşmesine uğramamıştır? Uğramamıştır. Dikkat ediyoruz. A. Çırpınıp da Şanova'ya çıkınca eğlen, Şanova'da kal acem kızı derken eğlen sözcüğünde herhangi bir ünlü düşmesi var mı? Hayır. Yar deyince kalem elden düşüyor, gözlerim görmüyor, aklım şaşıyor derken aklım kelimesinin kökü neydi? Akıl. Aldığı ek ım, akıl kelimesinde ı ünlüsü düşmüştür. C seçeneğinde sarı saçlarını deli gönlüme bağlamışım derken gönlüme kelimesinin kökü neydi? Gönül. Yine i ünlüsünün düştüğünü görüyoruz. Burnu fındık, ağzı kahve fincanı, şeker mi, şerbet mi, bal acem kızı derken burnu sözcüğünde yine aldığı ekle birlikte burun kelimesinin u ünlüsünü düşürdüğünü görmekteyiz. Doğru cevabımız Adana gençler. Bir diğer örnekle devam ediyoruz. 12. Aşağıdaki sözcüklerin hangisinde farklı bir ses olayı gerçekleşmiştir? Hukuk sözcüğünde bir sertleşme var ama yabancı kökenli, yani dilimizden başka bir dilden dilimize geçtiği için herhangi bir ses değişimi algılamıyoruz. Kitapçık sözcüğü yine iki sert ünsüzün yan yana geldiğini görüyoruz. Sertleşme vardır. Yine dörtlükte kelimesi P, K ve T sesleri, yani iki sert ünsüz yan yana sertleşme vardır. Alnımız kelimesine baktığımızda kelime kökü neydi? Alın. Aldığı ekle birlikte I ünlüsü düşmüştür. Yani cevabımız Denizli. 13. Aşağıdaki sözcüklere yor eki getirildiğinde hangisinde daralma olmaz? Yine kelimelerin köklerini hatırladığımız zaman daralmayı çok rahat bulacağız. İzle yor dediğimizde daralma oluyor mu? Oluyor gençler. İzliyor şeklinde karşımıza çıkıyor. Anla yor dediğimizde anlıyor şeklinde Anlıyor şeklinde A sesi I sesine dönüşür. Yine okuyor dediğimizde yoraki geldiği zaman herhangi bir daralma söz konusu değil. D seçeneğindeki sakla kelimesine yoreki getirildiğinde saklıyor şeklinde A sesi I sesine dönüşerek daralır. Yani cevabımız Ceyhan. 14. soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ünsüz düşmesi vardır? Sana göre hangi şehrimiz daha güzel derken şehrimiz dediğinde kelimenin kökü şehir olduğuna göre ünlü düşmesi var. Çamaşırların ne güzel, yumuşacık dediği zaman kelimenin kökü neydi? Yumuşak. Burada bir ünsüz düşmesi var mıdır? Vardır. Bunu bir not alalım. Yine diğer bir kelimemize bakalım. Saçları geçen yıla göre daha uzun derken bir ses olayımız yok. Kitapta hepsi anlatılıyor derken P ve T sert ünsüzlerini yan yana görüyoruz. Benzeşme. Yani cevabımız Bursa gençler. Yumuşacık kelimesi K ünsüzünü düşürmüştür. Bir diğer sayfamıza geçelim. 15. soru. Aşağıdaki kelimelerden hangisinde ünsüz benzeşmesi gerçekleşmiştir? Dondurmacı derken C sesi Ç sesine dönüşmemiş, herhangi bir sertleşme yok. Oyuncakçı derken K ve Ç fıstıkçı şahap ünsüzü dediğimiz sert ünsüzleri yan yana görüyoruz gençler. Yani C2, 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 C2 pardon. Ç'ye dönüşmüştür, sertleşmiştir. Lahmacuncu derken herhangi bir ses olayı yoktur. Yine şekerci derken bir sertleşme söz konusu değil. Cevabımız Bursa. İki sert ünsüz yan yana gelmiş ya da birbirine benzemiştir diyoruz. 16. soru. Teyzemlerle saat 3'te Pendik'te buluşacaktık cümlesinde kaç sözcükte ünsüz benzeşmesi yani sertleşme örneklendirilmiştir diyor. Yani ünsüz benzeşme söylüyoruz. Teyzemlerle derken herhangi bir ses olayı yok. Saat derken yine aynı şekilde yok. 3'te derken D sesi T sesine dönüşmüş, sertleşmiştir gençler. Pendik'te derken yine T sesinde sertleşme var. Buluşacaktık derken D sesi T sesine dönüşerek sertleşmiştir. Yani 3 seçenekte sertleşme söz konusudur. Cevabımız Ceyhan. Son olarak 17. soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ünlü daralması vardır? Şıklarımızı inceleyelim. A. Her akşam televizyon izlerim derken kelimenin kökü izle olduğuna göre herhangi bir ses olayı, ünlü daralması yoktur. Ben seni çok iyi anlıyorum derken kelime kökü neydi? Anla, yor eki ile birlikte anlıyor şeklinde A sesi I sesine dönüşmüştür. Seni sevdiğimi söylemiştim derken herhangi bir ses olayı yok. Karanlık günler bir gün bitecek derken yine bir daralma söz konusu değil. Sorularımız bitmiştir gençler. Bugünkü dersimiz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Görüşmek üzere.